Mustafa Kemal'in ihanetini de anlayamazsın sen. Bu memlekette millete zorla şapka giydiren bir adam diktatör değil de nedir? Ben dervişe söylüyorum. Şimdi Tayyip Erdoğan'a Firavun diyor. Mustafa Kemal'e niye söyleyemiyorsun aynı lafı? O da Firavun'un daniskası. Batılı olacağız diye diye kendisi simokini giydi çıktı. Karşı gelenleri öldürttürdü. Peki o Firavun olmuyor mu? Ya Mustafa Kemal'in neyini seviyorsunuz o zaman? Sevdiğiniz şeyi söyleyin. Vatanı kurtardı demeyin sakın ha. Bu yalanı bana söylemeyin. Mustafa Kemal olmasa da bu memleket kurtuluyordu. Mustafa Kemal gibi sayısız Osmanlı subayı savaşıyordu zaten. Sayısız Osmanlı subayı. Kazım Karabekir'inden tut bilmem Ali Fuat Paşa'ya kadar. Maraş'ta ilk kurşun atıldığında, Maraşlılar Fransız'ı kovduğunda Mustafa Kemal neredeydi ya? Kuvayi Milliye 1914'te kuruldu. Mustafa Kemal'in esamesi yoktu o zaman. Sıradan bir yarbaydı. Kuvayi Milliye'yi Mustafa Kemal kurdurdu diye niye yalan söylüyorsunuz millete? Ve bu yalanlar üzerine de biz eleştirdik mi sen Mustafa Kemal'i niye sevmiyorsun? Ya niye seveyim? Birincisi 38'de gebermiş gitmiş, ben doğmadan 16 sene önce. Benim haberim bile yok. Tanımam, görmem. Niye seveyim? Yaptıklarını da öğrendim mi hiç sevmeme sebep kalmıyor. Niye seveyim? Sebep ne? Kur'an-ı Kerimleri toplattıkları için mi? 30 küsür Yahudi pedagogu getirip İslam, Türk milletine eğitim sistemi hazırlattığı için mi seveyim? Neyi seveyim ya? Eğitim müfredatını kim hazırladı? Kime hazırlattı? E sen bunu bilerek Atatürk'ü seviyorsan sana sözüm yok. Güle güle sev, öte dünyada da sevmeye devam edersin. Ha bunu bilmeyerek konuşuyorsan o zaman önce öğreneceksin. Bilgi lazım, bilgisiz olmaz. Öyle gruba slogan laflara bakarak insan ne sevilir ne nefret edilir.